Binary ve hexadesimal sayıların birbirine dönüşümü. Burada gördüğünüz bir binary sayımız var. Bu hexadesimal tabanda kaça eşittir? Bunda da yine sağdan sola doğru rakamlarımızı dörderli gruplar halinde ayırıyoruz. bir, iki, üç. Bunu da dörde tamamlamak için en soldaki rakamlarımızın başına sıfır ekliyoruz. Yani bunun başına iki tane sıfır eklersek sıfır, sıfır, on bir, bin, bin yüz bir, sıfır, yüz on. Bu sayıların desimal karşılıklarını buluyoruz. on bir neydi? bir, iki daha üç. bir, iki, dört, sekiz. Bu sekizmiş. bir, iki yok. dört daha beş. sekiz daha on üç. iki, dört daha altı. Yani bu sayıların desimal karşılığı buymuş. on altılık tabanda biz ne yapamıyorduk? Çift karakterli rakam yoktu. Rakamlar tek karakterdi. on üçün karşılığı neydi? Şuraya yazayım. A, B, C, D, E, F. Sınavda da bunu böyle yazın. Rahatlık olur. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on üç yerine ne kullanacakmışım ben? D'yi. Yani sayım neye eşitmiş? üç, sekiz, D, altı. on altı tabanında bu sayı eşitmiş. Ne yaptık? Sağdan sola doğru binary sayımı dörderli gruplandırdım. Neden? Hexadesimal. on altı ne? ikinin dördüncü kuvveti. Dördüncü kuvveti olduğu için dörderli gruplandırdım. Yani buradaki dört tane sayının hepsi bir olduğunda ne yapar? on beş yapar. O da on altılı sistemdeki F'ye eşit. Yani en büyük rakama eşit. O yüzden dörderli gruplandırdım. Kalan iki rakamın soluna iki tane sıfır ekledim ve hepsini dörderli grup yaptım. Her dörderli grubu onluk tabanda yaptığım işlemde çevirdim, desimale çevirdim ve karşılıklarını on altılık tabanda yazdım. on üçün karşılığı neydi? D'ydi. O yüzden üç, sekiz, D, altı sayısını yazdım. Şimdi de F E D A on altı tabandaki sayımızı ikilik tabana dönüştürelim. Ne yapacağız? F'nin karşılığı neydi? on beş. Burada yapalım. on beş neydi? dört tane birdir. Nasıl elde ediyoruz? Ona bakalım. on beş bölü iki yedi, on dört, kalan bir. ikiye böldüm. üç, altı, ikiye böldüm.
Ne yapıyorduk? Buradan başlayarak tersten yazıyorduk. Yani eşittir dedik. F rakamının karşılığı ikilik tabanda dört tane bir. O zaman E bunun bir küçüğüyse ne olacak? Birler basamağı sıfır olacak. D onun da bir küçüğüyse ne olacak? İkiler basamağı sıfır olup birler basamağı bir olacak. Yani sekiz, dört daha on iki, sıfır, bir daha on üç. A ne olacak? bir, sıfır, bir, sıfır. F E D A on altı tabandaki sayım ikili tabanda bir, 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 sıfır, bir, bir, sıfır, bir, bir, sıfır, bir, sıfır sayısına eşitmiş. Ne yaptık? Ee, bunları on altı, onluk tabana çevirdik. Yani onluk karşılıklarını ikilik tabandaki karşılıklarıyla yazdık. Şimdi de virgüllü bir binary sayıyı hexadesimal sayıya dönüştürelim. Yine tam sayıyı virgülün hemen solundan başlayarak sola doğru dörderli gruplandırıyorum. Burada bir kaldı. Birin başına da dörtte tamamlamak için üç tane sıfır ekliyorum. sıfır, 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 bir, bir, sıfır, bir, sıfır, virgül. Buradaki sayımı da dörde tamamlamak için ne yapmam lazım? Buraya bir tane sıfır eklemem lazım. Yani sıfır, bir, bir, sıfır. Bu sayıyı on altılı tabana dönüştüreyim. Burası ne yaptı? bir. sekiz, iki daha on. Virgül. sıfır, dört, iki, bir dedi mi? dört, iki daha altı. Yani sayım neymiş benim? bir, on, virgül altı. Aa, ne yaptım ben? on yazamıyordum değil mi? Rakam tek karakter olacaktı. Onun yerine ne yapmam lazım? Benim onun karşılığı olan A karakterini kullanmam lazım. Yani buraya ne yazmam lazım? A yazmam lazım. Yani bu sayımın karşılığı neymiş? bir A virgül altı on altılı tabanda. İşlem bu kadar basit. Zor bir işlem değil. Şimdi de A F dört virgül B C iki on altı tabanlık sayısını ikili tabanda dönüştürelim. Ne yapıyorduk? Önce bir A sayısının Desimal değeri neydi? ondu değil mi? onun ikilik tabandaki karşılığı neydi? bir, sıfır, bir, sıfırdı. F'nin karşılığı on beş idi. on beşin ikilik tabandaki karşılığı neydi? bir, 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 bir. dördün onluk tabandaki karşılığı dörttü. dördün ikilik tabandaki karşılığı neydi? Virgülü koydum. Geldim şimdi B'ye. B neydi? on bir. on birin karşılığı neydi? bir, sıfır, bir, bir. sekiz, iki daha on, bir daha on bir. Şimdi geldim C'ye. C kaçtı? on iki. on ikinin karşılığı neydi? bir, bir, sıfır, sıfır. Geldim ikiye. ikinin karşılığı neydi? sıfır, sıfır, bir, sıfır. Yani A F dört virgül B C iki on altı tabandaki sayım bir, sıfır, bir, sıfır, bir, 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 sıfır, bir, sıfır, sıfır virgül bir, sıfır, bir, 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 sıfır, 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 bir, sıfır. İkilik tabandaki sayıma eşitmiş. Bu da kolay. Ne yaptık? Ee, buradaki on altı tabandaki rakamların onluk değerlerini yazdık. Onluk değerleri ikilik tabana çevirdik. İkilik tabana çevirdik. Direkt yazdık. Ve hepsini dört bite tamamladık. dört haneye. Mesela, e, dört, bir, sıfır, sıfır ya. dört bite tamamlayalım ki tekrardan bunu dönüştürmek gerektiğinde yanlışlık olmasın. Eğer ben buraya bu sıfırı koymazsam buradaki sayım on iki değil on bir rakamdan oluşacak. Ben bunu dönüştürmek istediğimde ne yapacağım? Başına bir sıfır ekleyeceğim. Bu sefer bu sayıyı ayırdığımda nasıl olacak? Şu sıfır yoktu ya. O zaman ne olacak? Bu sayım böyle olacak. sıfır sıfır bir bir. bir bir de neye eşitti? sekiz dört daha on iki, yani C'ye eşitti. Bir, e, buraya sıfır koymamak, e, rakamı dörtten C'ye çıkarıyor. Buna dikkat edelim. Her bir s-, e, rakamın karşılığını dört bite tamamlayalım. Eğer iki bitse soluna iki tane sıfır, tek bitse soluna üç tane sıfır, üç bitse soluna bir tane sıfır. Tamamlamadan bu işlemleri yapmayalım.